Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yasaklanan şekerler sizin de çok sevdiğiniz serilerden birisi. Kanalımın güzel, tatlı ve yasak <laughs> olan bir serisiyle arkadaşlar karşınızdayım. Bazı ülkelerde yasaklanan şekerler var. Bizim ülkemizde de yasaklanma haberleri çıkan şekerler var. Ben bir araştırma yaptım ve bu araştırmamı şimdi sizlerle paylaşacağım. İlk olarak şekerimizi hop aldım ama bir tane daha var bundan. Yes, aldım. Arkadaşlar sürpriz yumurtalar neden yasaklanmış? Çok şaşırdınız değil mi? Ben de çok şaşırmıştım. Ama sebebini öğrenince gerçekten hak verdim arkadaşlar. Sebebi ne biliyor musunuz? Şimdi size hemen gösteriyorum. Bu eski, eski sürpriz yumurta. Size sebebini anlatacağım. Ben de küçükken bu hatayı yapmıştım. Gerçekten çok haklı bir sebep olduğunu düşünüyorum.
Bunu yerim ben.
Sebebini tam da şu an gösteriyorum arkadaşlar. Bu içerisindeki sarı oyuncak kutusu. Çocuklar bunu ağızlarına alıp yuttukları ve boğulma tehlikeleri yaşadıkları için yasaklanmış. Arkadaşlar sizce de çok haklı bir sebepten yasaklanmamış mı? Ben bir birey olarak bunu küçüklüğümde yaşadım. Sizlerden de çok fazla yaşayanlar vardır biliyorum. Gerçekten çok haklı bir yasaklama sebebi. Bunu ağzınıza atıyorsunuz. Neden atarsınız bilmiyorum ama çocuksun ya, oyuncak zannediyorsun, şeker zannediyorsun, çikolata bir şey zannediyorsun, ağzına atıyorsun ve gerçekten çok kötü anlardı. Ve buna sonuç olarak ne yapmışlar arkadaşlar? Bunu yasaklıyorlar. Ve artık yeni şekilde piyasaya sürülüyor. Artık içerisinde böyle toplar yok, görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bir kaşık koymuşlar. Oyuncağını da içerisine koymuşlar. Yani doğru olan bu arkadaşlar. Yasak olan da neden yasaklandığını sizlere anlattım. Tabii ki hala bir yerlerde satılıyor arkadaşlar. Ama bence bu tarz şeyleri uzak tutabiliriz kardeşlerimizden diye düşünüyorum. Ama oyuncağını merak ettiğim için oyuncağını göstereceğim. Hatta siz de dersiniz kesin abla oyuncağına baksaydın diye. Neden böyle bir kutu içerisinde ki gerçekten çok benim de kafamı karıştıran bir şey. Oyuncağına bakıyorum ama nasıl? Buraya mı takılacak? Yürüyen bir kafaymış. Çok merak ettiniz değil mi? Bunu kaldırıyorum çünkü bizim geçmemiz gereken ikinci bir yasaklanan şekerimiz var arkadaşlar. <laughs> Ay! Ya arkadaşlar, bunu daha önce başka videolarımızda konu edinmiştik diye düşünüyorum. Çocukken yediğimiz işte şekerler, oyuncaklar vesaire. Öyle bir videomda ben bunları hatırlıyorum arkadaşlar. Evet, jöleler neden yasaklandılar? Hemen burada videoyu durdurup yorumlara tahmininizi yazın arkadaşlar.
At yalanını.
Ben de şöyle hemen devam etmek istiyorum neden yasaklandığına dair. Bunları her yerde bulamazsınız öncelikle. Genelde çok fazla mahalle bakkallarında olabiliyor. Yani çok fazla her yerde olmuyor arkadaşlar. Tabii ki satılıyor şu an her yerde ama çoğu ülkede yasaklanmış. Ülkemizde de yasaklanma haberleri çıkmış arkadaşlar. Hemen size sebebini söylüyorum. Merdiven altında üretim yapıldığı için arkadaşlar sağlığımızı olumsuz yönde etkilediği için yasaklanmış. Ve de başka bir nedeninden daha bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Şöyle açalım hatta bu arada. Hemen konuya gireceğim arkadaşlar ama ilk göstermek istiyorum ürünü. Şöyle çıkartmak istiyorum arkadaşlar. Bir yandan jöleyi görün. Şu şekilde jöleyi göstereyim sizlere. Çok güzel duruyor bu bu arada. Gerçekten hani insanın yiyesi gelir ama ben bunu yemeyeceğim için şöyle elimde istediğim gibi tutabilirim. Arkadaşlar çocuklar bu jöleler yendiği için saç için olan jöleleri de yemeye çalışmışlar. Bu yüzden de sağlığımızı, işte psikolojimizi olumsuz yönde etkilediği için, kötü bir davranışa sürüklediği için, bilinçsiz bir şekilde gidip jöleyi alıp yemeye çalıştıkları için arkadaşlar çoğu yerde yasaklanan bir abur cubur. Siz haklı buluyor musunuz arkadaşlar bunun yasaklanma nedenini? Ben çok haklı buluyorum açıkçası. Çünkü gerçekten saçımıza sürdüğümüz jölelerin genelde babalar, abiler falan çok kullanırlar. Eskiden daha çok kullanılıyordu arkadaşlar. Jölelerin gerçekten aynısı yani. Hani böyle oluyorlar, saydam renkte oluyor renkleri. Aynı zamanda yapısı da çok benzer oluyor. Çok haklı bu sebep. Ben bunu okuduğumda mesela çok haklı bulmuştum. Bir diğer şekerime geçmek istiyorum. Hop, hemen aldım. Sizce neden yasaklandı diyerek ilk size soracağım. Bir kafanızda canlansın. Ben de hemen açayım o sırada arkadaşlar. Neden yasaklanmış olabilir sizce bunlar? Küçükken oynadığınız evcilik oyunları aklınıza gelsin öncelikle. Ama neden yasaklandığını orada anlayacaksınız. Arkadaşlar sebebi biraz daha beyninizde canlansın istiyorum. Sizce arkadaşlar neden yasaklanmış olabilir? İsterseniz bir de şöyle teker teker göstereyim. Beyninizde hala canlanmadıysa.
Aynen.
Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Neden yasaklandığı belki zihninizde daha güzel canlanır. Hemen cevap veriyorum. Siz daha fazla bekletmek istemiyorum arkadaşlar. İlaçlara benzediği için arkadaşlar çocukları ilaca özendirmekten dolayı yasaklanmış. Bence direkt benziyor. Zaten ilk gösterdiğim an düşünmeniz <laughs> gerekiyordu diye düşünüyorum. Birçoğunuzun da aklına gelmiştir. İlaca o kadar çok benziyor ki çocuklar evdeki ilaçları şeker zannediyor. Nereden bilsin? Atıyor ağzına, tüketiyor. Bu yüzden arkadaşlar çoğu ülkede yasaklanmış. Bence çok haklı bir sebep. Siz haklı buluyor musunuz? Bence buluyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu arada biz burayı kesmiş oluruz belki ama ben ilk çıkarttığımda bu yasaklanan ilaç dedim. Hani bir an benim bile ilaca gitti arkadaşlar kafam. Çünkü çok benziyor. Hemen bir diğer yasaklanan şekerimize geçiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz şu an videoyu durdurup kanalıma abone olup videoya like atmanızı sizlerden istiyorum. Çünkü 500 bin olacağız ve sen yoksun. Hala o abone ol butonuna basmamışsın. Yani gerçekten abone ol butonunun bedava olduğunu bilmiyor musun? Bu konu biraz tartışılır. Eğer abone olduysan şimdi videoya devam edebiliriz. Geliyor arkadaşlar, buna çok şaşıracaksınız. Ben de şaşırdım. Muhtemelen sizlerin de çok fazla tükettiği bir ürünüm geliyor. Hop, hemen ismini <laughs> gördünüz mü bilmiyorum. Arkadaşlar Snickers, evet ben de çok şaşırdım. Neden yasaklanmış olabilir ki dedim. Ama bizim ülkemizde bile yasaklanma haberleri çıkmış arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar eski yıllarda Snickers'ın içerisinden plastik parçaları çıkmış. O yüzden bizim ülkemizde dahi yasaklanma haberleri çıkmış arkadaşlar. Şu an tabii böyle durumlar yok, yaşanmıyor. Ama eskiden böyle olaylar yaşanmış ve bu yüzden yasaklanan şekerler arasında Snicker'ımız da var. İçine bakacağım şimdi. Muhtemelen şu iç kısımlarında plastik parçaları çıktı. O yüzden yasaklandı diyorum. Arkadaşlar eskiden olan bir şey bu. Şu an böyle bir şey söz konusu değil. Bir zamanlar böyle haberleri çıkmış.
Ben yiyeceğim çünkü ben Snickers seviyorum. Yasaklanma nedenini de zaten internette bulabilirsiniz. Arkadaşlar patlayan şeker. Daha önce illaki videolarımda konu aldığını düşünüyorum patlayan şekerin arkadaşlar. Patlamış şekerin neden yasaklandığına dair arkadaşlar birazcık teknik bilgi araştırdım. O teknik bilgiyi ilk önce sizlere okumak istiyorum. Ondan sonrasında kendim anlatıp yorumlayacağım. Arkadaşlar patlayan şekerler 42 barlık bir basınç altında karbondioksit ile karıştırılıyor. Ve şekerin içine küçük baloncuklar halinde karışan gaz karışımlarının donmasıyla oluşuyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim sizlere. Böyle yapılan bir şeker düşünün. Ve siz bu şekeri yiyorsunuz. Yedikten sonra da yanına kola, herhangi bir içecek içiyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar mide kanaması geçiriyorsunuz. Yani böyle patlayan bir şekeri bilinçsiz bir şekilde tükettiğinizde nasıl sağlık problemlerine yol açtığından bahsettim arkadaşlar sizlere. Siz yasaklanma sebebini haklı buluyor musunuz arkadaşlar? Ben çok haklı buluyorum. Çünkü genelde ben ne yapardım çocukken? Ben de 5 lira varsa, arkadaşım da, kuzenim de, kardeşim de 5 lira varsa biz birleştirirdik arkadaşlar. Siz de yapıyorsunuzdur bunu mutlaka. Hatta biz adına keyif diyorduk arkadaşlar. Hadi keyif yapalım diyordum. Herkes cebinde ne varsa çıkartıyordu. Gidiyorduk bakkala. 4-5 kişiyiz diyelim. 2-3 tane cips alıyorduk. 2-3 tane işte kola alıyorduk kim ne kadar varsa. Onun haricinde bisküvi alıyorduk, çikolata alıyorduk. Herkese yetecek şekilde. Geliyorduk evde hepsini açıyorduk. Herkesin işte içeceğini veriyorduk, şekerini veriyorduk. Hepsini aynı anda yiyorduk, içiyorduk mesela. Çocuklar zaten abur cuburları bir arada tüketiyorlar. Yani bir çikolata yiyorsa, cips yiyorsa yanına kola da mutlaka alıyorlar. Ben sokakta şu an oynayan çocukları gördüğümde hani ellerinde kola, içecek, cips hep bu şekilde görüyorum. Arkadaşlar hani kola zaten her zaman abur cubur yediğiniz zaman yanınızda olan bir şey. Seninle birlikte bir araya gelince olmuyor işte aşkım. Patlayan <laughs> şekerleri herhangi bir asitle, içecekle karıştırılmaması gerekiyor arkadaşlar. Ben küçükken anneannem bana diyordu. Benim üzerime çok düşülüyordu. Çok prenses gibi şey yapıyorlardı. Tek çocuktum iki tarafta da arkadaşlar. Sürekli işte onu öyle yeme zararlı, bunu böyle yeme zararlı. Bir yandan çok fazla abur cubur her istediğim şeyi alıyorlar. Bir yandan da zararlı olduğunu savunan birileri çıkıyor sürekli. Anneannem hep şey derdi. Bak diyordu, o şekerle kolayı birlikte yeme yoksa midenden gaz gelir, miden patlar. Ondan sonra işte birini hastaneye kaldırmışlar, bak ölmüş falan filan diyordu bu arada. Ben her böyle şekerle başka bir şeker de yesem bu arada, tatlı bir şey de yesem üzerine kola içtiğimde çok korkardım. Ama demek ki ben bunu yaşadığımda, yani bundan bir 15 sene önce falan diye düşünüyorum. Gerçekten bu haberler o zaman da çıkmış ki benim anneannem duymuş, bana söylemiş ve bu şekilde beni uyarmaya çalışmış. Lütfen siz de bu bilgileri arkadaşlar kafanızın bir tarafında tutun ve yani gazlı içeceklerle tüketilmesini tavsiye etmiyorum. Çünkü hala satışta yani böyle şeyler ne kadar yasaklansalar da, yasaklanma haberleri de çıksa illaki bir yerlerde satılıyor olacaklar diyorum ve yeni şekerimiz.
Hemen yakaladım bak. Artık yapıyorum bu işi. Hemen açacağım. Sizin bu arada tahminlerinizi biliyorsunuz siz. Siz bir tahmin edin. Bakayım tutacak mı? Evet, bu metre sakızımız. Sizce neden yasaklanmış olabilir arkadaşlar? Ben hemen size sebebini söylüyorum. Bu arada içinden böyle bir dövme çıktı. Arkadaşlar bu uzun şekerlerin yasaklanma nedenleri de çocuklar bunu bütün bir şekilde yutmaya çalışıyorlar. Ondan sonra boğazlarına yapışıyor ve boğulma tehlikesi yaşıyorlar. Bu yüzden çoğu ülkede arkadaşlar yasaklanmış. Ama bunun uzun olma sebebi sanki şey gibi. Hani bunu böyle yemen gerekiyor gibi. Yoksa parça parça koyarlar diye düşünüyorlar mantıken. Ve bunu bu şekilde yemeye çalışırken yutuyorlar. Sonra boğulma tehlikesi yaşıyorlar. Bence ben bunun da sebebini çok haklı buluyorum. Bence çocuklar için üretilen her şeyin pür dikkat bir şekilde hazırlanması gerektiğine inanıyorum. Ve sonra halka böyle bir 20 kişi olur, 30 kişi olur, 50 kişi olur. Onlara sorup fikirlerini almaları ve ürünü tekrar geliştirmelerini sonra sonradan sunması gerektiğini düşünüyorum. Siz metre şekerin yasaklanma sebebini haklı buluyor musunuz arkadaşlar? Hangi şeker hakkında ne düşünüyorsunuz? Hemen yoruma yazın ve ben hemen bir diğer şekerime geçeyim. Kanka elime atacaksın. Bak tırnağım kırıldı.
Burnuma geliyordu. Salak mısın ya? Estetik burnum ya.
Arkadaşlar bir yasaklanan şekerimiz daha. Ben buna gerçekten çok şaşırdım arkadaşlar. Yasaklanma <laughs> nedenini size söyleyeyim mi? Bu şeker gördüyseniz arkadaşlar rengarenk. İçerisinde bulunan 5 farklı renk arkadaşlar hiperaktiviteye sebep oluyormuş. Gıda boyalarının bu kadar zararlı olduğundan haberim yoktu mesela benim yani. Bu konu hakkında <laughs> çok fazla yorum yapmayacağım arkadaşlar. Size bırakıyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Rengarenk şekerimiz hakkındaki yorumlarınızı siz haklı buluyor musunuz arkadaşlar? Umarım keyifli bir video olmuştur. Umarım sizlere faydam olmuştur. Umarım bilmediğiniz şeyleri size aktarmışımdır arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Şu anda kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, video like atmayı ve videoda kafanıza takılan sorular olduysa arkadaşlar yorumlara sormayı ve ayrıca fikirleriniz varsa lütfen bunları benimle tartışın. Ben çok farklı yorumlar görmek istiyorum yorumlar kısmında. Sizlerle sohbet edebilmek istiyorum o kısımda. Görüşmek üzere.